Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere Hintlerin o dünyaya yayılmış artık lezzeti ekmeğini yapacağım. Mayasız hemen yapabilirsiniz. Bomba gibi bir lezzet diyorum. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Hamurumuz için gerekli malzemeler: yarım su bardağı ılık su, yarım su bardağından biraz eksik hakiki sızma zeytinyağı kullandım ama sıvı yağ da olur. Bir su bardağı yoğurt. Yoğurtun için, içinde böyle sarı bir çizgiler görüyorsunuz. Aklınız karışmasın. Ben yoğurdun böyle şakkadanak düşmesi için daha önceden zeytinyağı ile yağlamıştım. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tatlı kaşığı çörek otu ve susam karışımı. Varsa ekleyin, yoksa olmasa da olur, sorun değil. Bir pakette kabartma tozumuzu ekleyelim ve bütün malzemeleri tek bir homojen kıvama gelinceye dek tel çırpacakla iyice çırpıyoruz. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu şekle gelmeli, yani tek bir kıvam olmalı. Şimdi unumuzu dikkatlice eklemeye başlayalım. Toplam un miktarımız üç buçuk, maksimum dört su bardağı kadar. Lütfen dikkatli ekleyin çünkü yumuşak bir hamur yapacağız. Ben de bir kısmını dikkatlice ekliyorum. Her zaman olduğu gibi tahta kaşığımızla toparlıyoruz ve daha sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Elimle de yaklaşık bir buçuk dakika kadar yoğurdum. Ee, sevgili arkadaşlarım, elinizi bıraksın diye un takviyesi asla yapmayın. Yoksa ekmekleriniz çok sert olur. Yumuşak, puf puf mayalı gibi kabaran ekmekler yapacağız. Şöyle elimle de yoğurmaya başladım. Kaseyi bu şekilde bırakıp hafif de hamur toparlandıysa istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Daha fazla un takviyesi yapmayın ve yoğurmanıza da gerek yok. Elimdeki hamuru da şöyle temizleyerek, e, yoğurma işlemini bitiriyorum. Buraları size gösteriyorum. Bazen elimi öyle çekiyorum diyorsunuz, eliniz hep hamurlar çöpe gitti. Öyle bir şey olmuyor tabii ki. Ben kameranın kapatınca onları hep temizliyorum zaten. Bakın sevgili arkadaşlarım. Yıkadığım elime yapışmayan ama normalde de yapışkan bir hamur. Hamurumuz hazır. Bir tane tepsimiz var. Tepsimizi bolca unlayalım. Ve hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde on iki adet bezemizi alalım. Bu arada çalışırken elinizi unu çok kullanın. Yani unla birlikte çalışacağız. Hafif yapışkan bir hamur olduğu için baktınız ki yapışıyor. Çok az elinize unu böyle fiske gibi çok az e, elerseniz yeterli olur. Ve bütün hamuru toplam on iki beze olacak şekilde alarak hazırladım. Elime yapıştığında da hemen birazcık un serptim ki yapışkanlığı gitsin. Bakın hemen şurada gösteriyorum. Çok az un serpiyorum.
Bezelerimiz hazır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bezelerimizin üzerine bir mutfak havlusu örtelim. Bir on on beş dakika kenarda dinlensin. Biz o sırada sosunu hazırlamaya başlayalım. Ekmeğimizin o meşhur sosu: bir tatlı kaşığı tereyağı, iki diş sarımsağımız var. Sarımsağı isterseniz rendeleyin, isterseniz sahanda dövün, isterseniz de benim gibi bir sarımsak sıkıcısında sıkarak hazırlayabilirsiniz. Bu arada belirtmeyi unuttum. Ekmeğimizin ismi Kar, Garlic Naan diye geçiyor. Garlic sarımsak demek, naan da Hint dilinin, dilinde ekmek demek. E, garlic İngilizce aslında ama sanırım Hint, Hindistan'da da garlic, garlic diye geçiyor. Bilemiyorum. Sarımsağımızı ekledik. Bir tutam da yıkayıp hazırladığım maydanozum var. Onu da ince ince kıyabildiğiniz kadar ince kıyın. Robottan geçirmeyin. Robottan geçirirseniz sarımsağın o içindeki rayası deniliyor sanırım. Su gibi akabilir. Böyle bıçakla mümkün olduğunca minik minik doğrayarak hazırlayalım. Şöyle kıvamında size gösteriyorum. Ve doğradığımız maydanozu pardon ayrı bir kaseye alıyoruz. Ve hazırladığımız tereyağı ile sarımsağı ocağa alıyorum. Ve ocakta bunu bir kavuralım. Ama bu kavurma işlemi çok önemli. Sarımsak sevgili arkadaşlarım çok kavurursanız acı bir tat verir. Onu tam böyle burnunuza gelecek şekilde kavurun. E, kavurma işlemini yaparken bir fiske de tuz atalım. Güzelce kavuruyorum ama karartmıyorum. Burnuma böyle kokusu geliyor. E, bu kıvamı yeterli. Ocağın altını kapatıyoruz ve ince kıydığımız maydanozlarımızı ilave edip sıcağıyla bir karıştıralım. Çünkü maydanozlar böyle yeşil yeşil olmalı. Öyle kararıp sönüp iyice ne diyoruz haşat olmasın. Böyle yemyeşil kalması e, gerekli. Sosumuzu hazırladık. E, sarımsağımız hafif kavruldu ve yemyeşil de maydanozumuz duruyor içinde. Ve bu arada on on beş dakika geçti zaten. Hamurumuzun bu kadar beklemesi yeterli. Şimdi tezgahta hamurlarımızı ince ve uzun olacak şekilde, çünkü ben e, tariflerin orijinaline kalmayı çok seviyorum. Onlar bizim gibi yuvarlak bazlama gibi değil de böyle oval şeklinde ekmeklerini yapıyorlar. Minik bir oklavayla birkaç dokunuşla ekmeğimizi oval şekilde açalım. Yaklaşık bir on sekiz santim e, eni, yüksek, eninde, eni on santim, uzunluğu on sekiz santim diyebilirim. Ve birkaç dokunuşla o çok yumuşak yoğurduk ya hamurumuzu. İşte o sebepten hiç zorlanmıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Böyle oklavayla değiyorsunuz, o kendiliğinden açılıyor. Bütün hamurları açtım. Bir kısmının üzerine mutfak havlusunu örtüyorum ve elime de iki tane e, hamuru alıp ocağın başına pişirme işlemini yapmak için geçiyorum.
Yanmaz bir tava kullanacağım bu tarifimde. Ocağı açalım. Tavamızı ısınmaya bırakalım. Bakın bir test göstereyim size. Önce suyu atın. Şu anda mesela köpürdü. E, bu demektir ki istediğimiz kıvamda değil. Ama böyle baloncuklar oluşup onlar da sağa sola kaçışıyorsa tavamız tam optimal ısıya gelmiş demektir. Bu aşamada ekmeklerimizi tavamıza bırakıp tavamızın ayarını da orta dereceye kısalım. Bu arada kullandığınız tava, ocağınızın büyüklüğü pişmeyi e, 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 dengeleyebilir. İlk pişirdiğinizde siz onu artık göz kararı biraz açın, e, biraz kısın, ayarlayın. Yaklaşık bir dakika sonra sevgili arkadaşlarım bakın mayalı hamur gibi kabarıyor. Bu aşamada bir defa ters çeviriyoruz. Üçünü de bir defa olmak üzere ters çevirdim. Tekrar bekleyelim. Diğer yüzü de iyice kızarsın ve biraz kulakları kalkmış olsun. Ve şimdi tekrar çok kısa bir süre ters çeviriyorum. Çok birkaç saniye böyle bırakıp ocaktan alıyorum. Ee, gördüğünüz gibi mayasız ama ona rağmen böyle e, nasıl güzel kabardığını görüyorsunuz. Çok güzel bir ekmek. Ee, şu anda pişti ekmeğimiz. Hemen tek tek kenara bir tele alıyorum. Garlic naan ekmeklerimiz çok çok güzel. Görünümü de çok güzel sevgili arkadaşlarım. Ç-, e, yani tavadan alır almaz henüz kaynarken üzerine hazırladığımız sarımsaklı, maydanozlu ve tereyağlı sosunu dökelim ki ekmek o sıcağıyla onu biraz çekiyor. Ve bütün ekmekleri aynı işlemle pişirdim. Bakın kabarıklıklarını da görüyorsunuz. Tekrar bir şöyle ters çeviriyorum. bir iki saniye bekliyorum ve ocaktan alıyorum. Biliyorsunuz ben Ramazan'da ekmek, ev yapımı ekmeğe çok önem veriyorum. Çünkü kendim de evde hep ekmeğimi kendim yapıyorum. Ee, Ramazan'da da evinizde e, fırında açmanıza gerek yok. Hemen tavada, sahura bile yapabilirsiniz. Yani hamuru yoğurun, sahurda yapın. Üzerine illa e, garlic sosu so- sürmenize gerek yok. Tereyağı sürün, peynirle dürüm yapıp yiyin, tulumla dürüm yapıp yiyin. Artık bunu tamamen size bırakıyorum ama ben tarifi orijinal veriyorum. Buradan sonrası e, size kalmış bir şey. Hemen çıkar çıkmaz yüzeyine bol sosunu sürerek bitirdim. Ve bütün ekmeklerimiz pişti, hazırlandı. Şöyle bir göstereyim. Ee, sevgili arkadaşlarım, böyle muazzam bir lezzet oluyor. Ben bunu mesela iftarda ço- çorbanın yanında servis ettim. Ee, çorbanın yanına o kadar yakıştı ki size anlatamam. Ee, çok lezzetli bir ekmek. Hemen şöyle bir servis tabağına hepsini alıyorum ki bir yandan da sizler e, detaylı bir şekilde görün inceliğini, nasıl kabarmış, e, nasıl güzel pişmiş. Ve ekmeklerimiz sunum için hazır. Şöyle farklı açılardan e, sizlere gösterip büyük bir zevkle doku testine geçiyorum.
Ben ekmekleri yaptıktan sonra sevgili arkadaşlarım yarısını buzluğa attım. Gerektiği zaman ikişer, üçer çıkarabilirsiniz. Sosuyla birlikte attım. Yani sürdüm ve o şekilde attım. Güneşin harika yansımasıyla e, bakalım ekmeğimizin kıvamı nasıl olmuş. E, mayasız bir hamur, Hindistan mutfağı, Hint mutfağına ait bir ekmek. E, internasyonel tarifleri çok seviyorum. E, bugün de size garlic naan'ı sunmaktan çok mutluyum. Görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım, pamuk gibi yumuşacık. Zaten koparırken kıdemli ablalar hemen anlar. Ekmek böyle e, mükemmel. Hiç öyle sünmüyor, çek, çekiştirmiyorsunuz. E, yani yemesi de çok çok rahat ve hoş bir ekmek. Ben bu güneşi görünce biliyorsunuz hiç kaçırmam. Güneşin yansımasıyla ekmeğe birkaç açıdan doku testi yaptım. Sevgili arkadaşlarım, umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.